Sayın Bozdağ'ın Adalet Camiası'na haykırışı. Sanırım geçtiğimiz haftaydı Türkiye Adalet Akademisi'nin eğitim dönemi törenle başladı. Açılışta Adalet Bakanı Sayın Bekir Bozdağ kapsamlı bir konuşma yaptı. Ki bu konuşmasından bazı alıntıları hafta içi bu köşede analiz etmiştik. Özellikle de adliyelerin denetimiyle alakalı kullandığı cümlelerin muhtevasına ilişkin. Demiştim ki, olası denetimler meslek taassubuna ve dostlar alışverişte görsün mahiyetinde olmasın. Yargının şeffaflığına, bağımsızlığına, hakim ve savcıların özgür iradeleriyle yasaların ve kanunların verdiği yetkilerle adaletin tecelli etmesine vesile olacak bir denetim mekanizması işletilmeli. Bunu ifade ederken yargıyı töhmet altında bırakan bazı art niyetli kişilerin olduğunu ve bunların da ayıklanması gerektiğini dile getirmiştim. Çünkü bunlar hali hazırda yargıyı en güvenilir noktada tutan, cüzdanına değil vicdanına danışarak kendilerine tevdi edilen o mukaddes makamda görev ifa eden hakimlerimize, savcılarımıza, yani yargı mensuplarına halel getirmektedirler. Dönersek Sayın Bozdağ, o gün adalet camiasına Bozdağ şöyle seslenmişti. İşlerimiz saat gibi işlesin ve geciken adalet tartışmaları Türkiye'mizin gündeminden düşsün. Çünkü pek çok davalarla ilgili bu anlamda çok ciddi eleştiriler alıyoruz. Denir ya el hak. Doğru ki yargının kanayan en büyük yarası geciken adalet. Bozdağ savunma erki olan avukatlarla görüşmeyen hakim ve savcılara da konuşmasında yer verip tepki gösterirken uzun uzadıya şunları söyledi. Niye görüşmüyorsun? Tarafsızlığın, bağımsızlığın nedenidir. Filan şunu der. Sizin görüşmenize göre insanlar sizi değerlendiriyorsa yandınız zaten. Ama bilin ki sizi verdiğiniz kararlara göre değerlendiriyor insanlar. Kararlarınız adil olduktan sonra, istinaftan geçtikten, Yargıtay ve Danıştay'dan geçtikten sonra sizin kiminle görüştüğünüzün bir kıymeti var mı? Ama bakıyorum pek çok yerde kapısına avukatla görüşülmez diye yazı yazan maalesef meslektaşlarımız çıktı. Hakim olabilir mi böyle birisi? Hakim olamaz ama mesleğe girmiş. Halkın hakimisiniz siz, devlet adına Cumhuriyet'in savcısısınız. Evet, Cumhuriyet'in hakimisiniz. Ama bu Cumhuriyet'in sahibi de Türk halkıdır, Türk milletidir. Siz Türk milletinin, Türk halkının hakimi ve savcısısınız. Onlara saygı, onlara hürmet bizim de vazifelerimizden bir tanesidir. Konuşmasında yüz yüzelik ilkesinin sadece sanığın gözünün içine, yüzüne bakmak olarak algılanmaması gerektiğini belirten Bozdağ, lütfen kulağınızı ben hakime derdimi anlatmak istiyorum diyene verin. Onun gözünün içine bakın. Onlara görüş söylemeyin, yol göstermeyin, siz karar verirsiniz. Ama size derdini anlatmak istiyorsa bir anne, bir baba veya herhangi birisi gelsin, size anlatsın derdini.
Emin olun size anlattıktan sonra sizin kararınız onun yüzde yüz aleyhine olsa bile onun sizin adaletinize olan güveni yüksek olur değerlendirmesinde bulundu. Bakınız sevgili dostlar, Adalet Bakanı Sayın Bozdağ'ın ağzından dökülen sözcükler aslında bir haykırıştır. Pek tabii ki kurumsal yönde de bir öz eleştiri. Bozdağ başında bulunduğu adalet camiasına açık ve net ifadelerle içini dökerken adaletin ve hukukun hakikatlerine de birlikte sahip çıkılması gerektiğini söylüyor. Doğrusu zaman zaman buradan benzer haykırışları dile getiriyorum. Ve ilgili yetkili kurumları, idarecileri de göreve çağırarak adaleti hiçbir kişi ve kurumun keyfiyet içerisinde zayıflatamayacağını söyleyip durmuşumdur. Özellikle Sayın Bozdağ'ın ifade ettiği gibi bazı hakimlerin yargılama esnasında kuş bakışıyla savunma erkine bakış halleri kabul edilemezdir. Seslerini yükselterek hakaretvari bağırmaları, vatandaşa karşı tavır almaları, vatandaşın savunma hakkını elinden alması, bir sindirme, korku üretici bir tavırla ve peşin hükümlülükle o makamı işgal etmeleri gerçekten vahim bir hali yaşatıyor. Çok düşündürücü. Hele ki keyfiyete bağlı geciken adalet fena şekilde acı veriyor. Hem millete hem de devlete olan güven noktasında. Adaletin kestiği parmak acımaz sözünü tersine çeviriyor. Özellikle yargılama hakiminin keyfine göre veyahut bürokratik oligarşinin hakimiyet bulmasıyla geciken davaları mı dersiniz, savunma erkinin hakkının kısıtlanması mı dersiniz? Bazı ağır ceza mahkemelerinde adam öldürmeye kalkışan şüpheliler hakkında iddianame hazırlanması gerekirken bundan imtina etmeler mi? Kastı katille cinayet işlemeye, adam öldürmeye çalışan şüphelinin tahliyesinin sağlanması için bir yıla kadar iddianamenin hazırlanmadığı için kişilere tahliye çıkarılması mı? Beri yandan yirmi yıldan beri firar durumda olan katil zanlısının sahte kimlikle dolaşırken yakalanıp iki üç ay sonra dava zaman aşımına uğradı denilerek serbest bırakılma mı? Halk nezdinde vurguncu ve cepçi diye anılan bazı avukatların uydurma savunmaları mı? O katil zanlısını suçsuz hale getiren, tanıklara ifadelerini değiştiren senaryoların adliye koridorlarında sergilenmesi mi? Dahası bazı ilçelerde görev yapan bir kesim savcı ve hakimin mesai saatine riayet etmediği gibi makamlarında şikayet ve imza için bekleme halleri mi? Yani dert bir değil, bin de değil. Netice itibariyle adalet mekanizmasının bünyesinde son dönemlerde özellikle de yöremizde yaşanan bazı hadiseler hiç de iç açıcı bir tablo ortaya koymuyor. Şaibeler, hukuka uymayan kararlar bu kutsal müesseseyi yıpratıyor. Bizim buradan haykırışımız, ele aldığımız hadiselerde temel amaç ve hedefimiz yargı camiamızın üstünlüğüne ilişkindir. Nitekim aynı serzenişleri Adalet Bakanı Sayın Bozdağ da almış olacak ki üstüne basa basa vurgulayarak yargı camiasına sesleniyor. Sayın Bozdağ kamuoyu adına söylemlerine katıldığımız gibi tebrik ediyoruz ve dile getirdiği serzenişe yargıda yaşanan bir hadiseyi örnek vermek istiyorum.
Ki yukarıda da satır arası bahsettim. Şöyle ki adam tetikçi, ulu orta yerde adama eşinin yanında silahlı saldırıda bulunuyor. Kurşun yağdırıyor, kastı öldürmek, mağdur ölümden kıl payı kurtuluyor. Ağır yaralanıyor. O planlı ve organizeli şekilde adam öldürmeye girişen şüpheli silahıyla yakalanıyor. Tutuklanıyor. Olayla ilgili tüm deliller toplanmış, her şey dosyada mevcut. Saldırı da organizeli, çete işi. Ama gel gör ki öküzün altında buzağı ararcasına bir sene geçmesine rağmen iddianame hazırlanmıyor. Ve bir bakıyorsunuz ki kasten adam öldürme girişiminde bulunan o tetikçi dava açılmadığı, iddianame hazırlanmadığı bahanesiyle tutukluluk süresi keyfiyetiyle o şahıs serbest bırakılıyor. Peki böylesi bir hale durum o adalet mekanizmasını, o hakimi ve o yargıcı töhmet altında bırakmaz mı? Şaibeden kendini kurtarabilir mi? Ne mümkün. Hele ki aynı dosyaya yönelik mağdurların avukatları tarafından süresi içerisinde yapılan itirazlara ilişkin verilen hüküm. Düşünün, itiraz bir üst mahkemeye gönderilip orada karara bağlanması gerekirken o şüpheli tahliye eden aynı mahkeme ve aynı hakim itirazla ilgili hüküm veriyor. İtirazı reddediyor. Bu bir garabet durumu değil mi? Bir hukuk skandalı olarak değerlendirilemez mi? Sevgili izleyiciler, daha neler neler. İşte bu hakikatler karşısında Adalet Bakanı'nın vermiş olduğu beyanı, adalet camiasına haykırışı yerden göğe kadar haklılık arz ediyor ve kendisini tebrik ediyoruz. Tabii bir de iş mahkemeleri var. Skandalın da ötesinde skandal kararlar söz konusu. Acubeler üstüne acubeler içeren ifadeler. Envai yalanı, sahteciliği, hileyi ve desiseyi yapan, resmi belgelerle suçüstü olan sözde işçiyi kutsayan, işvereni de peşin hükümlü olarak suçlayan böylesi hakimlerin bağımsız ve tarafsızlık vasfından bahsedilebilir mi? Zaten verdiği kararlar açık ve net olarak görüldüğü gibi kendini de ifşa ediyor. Netice itibariyle bize göre herkes kendine çeki düzen vermelidir. Çünkü böylesi haller adaletin yüksek değerlerine gölge düşürmektedir. En derin saygı ve sevgilerimle.